Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden salı. Şu anda saat 10.30. Kahvaltımızı bitirdik. Mutfakta işim bitti. Sadece mutfak süpürülecek. Her yeri sildim, temizledim. Bugün temizlik günü arkadaşlar. Önce bir bardak çay içeceğim. Daha sonra oturma odasının temizliğine başlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda saat 11 oldu. Bir bardak çayımı içtim. Oturma odasındayım şu anda. Oturma odasının camlarını sildim. Perdelerini makineye attım. Makinenin sanırsam bir 15 dakikası var. Onu sabah kalkar kalkmaz atmıştım. Şimdi çok az bir işim kaldı. Buranın artık tozunu aldıktan sonra televizyonu buraya getirmeye karar verdik. Diyeceksiniz ki neden? Arkadaşlar salon çok rahat. Tamam, bu konuda okeyiz ama akşamlar artık salon gerçekten ciddi anlamda soğumaya başladı. Hatta durulmayacak bir şekilde. Dün akşam mesela battaniye sarılarak oturdum. Düşünün artık ne kadar soğuk olduğunu. Salonum çok fazla büyük olduğu için ister istemez de soğuk oluyor. Bir de sadece 2-3 kişisiniz. Kalabalık bir aile olsak en azından hani o soğukluğu hissetmeyiz ama o kadar da kalabalık bir aile değiliz ne yazık ki. O yüzden çok zorlanmaya başladık. Eşime dedim ki ben bugün burayı bir temizleyeyim. Oturma odasında artık kış temizliğimi yapmış bulunayım. Ondan sonra da artık televizyonu buraya getirelim dedim. O da tamam dedi, sen hallet. Ben televizyonu söker getiririm dedi. İşte ben de perdeleri falan makineye attım. Onlar yıkanır dursun. O kitabım düştü. Onlar yıkansın. Camları da sildim. Gerçi 3-4 gün sonra da yine yağmurlu gösteriyor ne yazık ki. Geri bakacak ama olsun. En azından içim temiz bir şekilde, hani rahat bir şekilde oturayım burada. Bu bahaneyle de artık kış temizliğini çıkarmış olurum. Bura bitsin. Şimdi birazdan salona da gideceğim arkadaşlar. Salonun birkaç perdesini de makineye atacağım. Oranın da camlarını sileceğim. Tozunu alacağım. Bugün dışarıya çıkmayı düşünüyoruz. Kızılay'da işimiz var eşimle birlikte. Ve tabii ki Kerim abi de büyük annesi bile gidecek. Öyle konuştuk. O büyük annesi bile de beni bekleyecek. Evet. Çok özlemiş büyük annesini.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I Will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold.
Arkadaşlar burada işim bitti. Toz alma işlemlerimi de hallettim.
And time.
Şöyle mini kitaplığımı göstereyim. Diğer kitaplığım artık sığmadığı için burayı da böyle kitaplık haline getirdim vitrinimi. Zaten öyle süs şeylerini çok fazla sevmiyorum. Kitaplık olarak tercih edeceğim. Burası benim yeni aldığım kitaplarım ve yeni bitirdiğim. Şu an bir tane okuduğum kitabım var. O salonda duruyor şu anda. Yeni kitap siparişi verdim. O da bugün gelecek. Büyük ihtimalle onları da şu rafa dizmeyi düşünüyorum. Şurası da Kerim Alp'in kitapları arkadaşlar. Etkinlikleri ve okuma kitapları var. Hikaye kitapları burada. Bunların hepsini çok fazla kullandığı için önüne koyuyorum. Kullanmadıklarını kaldırdım zaten. Birazdan eşim şu anda yatıyor. Kalkınca inşallah televizyona geçireceğim. Perdem de bitti. Şimdi bunu sereceğim. Güneşliğini de az önce attım. Güneşliğini de ayrıyeten yıkayacağım. Şu anda şu perdeden gelen kokuyu keşke sizlere gönderebilsem. Siz de durmayın. Haydi bol yumoşla birlikte perdelerinizi makineye atın. Şöyle mis gibi koksun perdeniz, evinizin içi. Gerçekten çok güzel kokuyor. Yumoş pembeyle yıkadım ben. Ayrıyeten Ariel'in beyazlı deterjanı da kattım. Gerçekten müthiş kokuyor. Ah keşke bu kokusu hep kalsa da gitmese ama bir hafta sonra uçuyor ne yazık ki kokusu.
Arkadaşlar şimdi salondayım. Küçük camın perdesini de atacağım makineye. Burası da yıkana dursun. İkisini birlikte atacağım zaten. Hemen atayım geleyim makineye. Öncelikle şuradaki süslerimi bir alayım. Arkadaşlar bunun içinde sirke var. Ben içerisine şuraya kadar sirke koydum. Geri kalanını da su koydum. Atmadım bunu. Geri dönüşüm olarak olsun diye. Diğer camı da onunla sildim. Şimdi bunu da onunla sileceğim. Bismillah.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone.
Show me the light to lead the way.
Evet arkadaşlar, şimdi salonun ortasına geldim. Salonun camlarını sileceğim.
I need some time to be okay.
Temizleyeceğim. Perdeleri kaldırayım. En son ayağa kadar kaldıracağım bu şekilde.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and alone.
Evet arkadaşlar, çok şükür tüm temizliğimi yaptım, işimi bitirdim. Şu anda saat 2'ye 10 var bu arada. Perdem de yıkandı, onları da astım.
Show me the light to lead the way.
Güneşliklerimi de astım. Şöyle göstereyim, evim mis gibi oldu. O kadar çok içim rahatladı ki. Artık salonu kullanmayız. Sadece böyle bu saatlerde hani kahve içmek için veya kitap okumak için kullanırız diye düşünüyorum. Televizyonumuzu da artık götürdük. Şöyle göstereyim, artık oturma odasına gitti televizyonumuz. Artık oradayız. Kış geldiğine göre. Arkadaşlar işimi bitirdim. Bugün eşim izinli. Çok şükür. <laughs> Eşim şimdi Kerim Alp'i anneme götürmeye gitti. Anneme bırakacak. Bugün Kerim Alp annemde takılacak akşama kadar. Biz de bugün karı koca gezmeyi planladık. Dedim hani aklım evde kalmasın, temizliğimi falan bitireyim, işim falan bitsin. Rahat bir şekilde, gönül rahatlığıyla gideyim istedim. Çok şükür evim de tertemiz oldu. Gelince bir de makineye renkleri atarım. Onu da akşam sererim. Biraz kirli doldu çünkü. Bakalım artık. Sizlere de veda edeyim dedim. Çünkü bugün daha fazla uzatmayacağım. Aslında bugün planda temizlik yok, yapmak yoktu. Diyordum ki hani Kızılay'a gideceğiz biz. Kızılay'da gezerken sizlere işte vlog çekerim diyordum. Ama temizlik yapınca çok fazla video dolmuş olacak. Hem izlerken sıkılırsınız. Bu sadece temizlik vlog olsun istedim. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Başka zaman inşallah. Bu arada Kitapyurdu'dan kitap sipariş etmiştim. Onları alacağım Kızılay'dan. Yarınki vlogda da inşallah aldığım kitapları sizlere göstereceğim. Fikir olsun açısından. Burada da vlogumu sonlandırmak zorundayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.